Senin her halin sevmeye talim, İtiraz etmem elinde istikbalim. Ne kadar kırsan kalp karşı gelmez, sen bir şans versen sırtım yere gelmez. Yarım bıraktın ne de tam tamına hakkını verdin. Nerede bende o deli cesareti olsa direkt yan çizerdim. Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydum gel uysa da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden. Ne dediğimi anladın sen, acil durum uyansana. Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydum gel uysa da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden.
Evet, güzellerimiz hemen
Ne dediğimi anladın sen, acil durum uyansana.
biraz daha orta tarafta dizilebilirler. Az giderek şöyle dönelim. Son turumuzu o şekilde neticelendiriyoruz. Osman Bey yardımcı olalım lütfen bu şekilde. Evet.
Uyansana, bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydum gel uysa da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden.
Evet, müziği az kısalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Anladın sen, acil durum uyansana, bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydum gel uysa
Arkadaşlar az müziği kısalım. Teşekkür ediyorum. Müziği az kısalım. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi hemen hızla programımızı devam ettirmek istiyorum. Güzellerimiz tabii ki medeni cesaret göstererek çıktılar. Geleneksel olarak dokuzuncusunu yaptığımız festivalimizde Domates Güzeli adı altında yarışmak için burada bakalım dereceye girebilecekler mi? Ben hızlı bir şekilde hemen bir, iki, üç ve dördüncü basın güzelimiz var. Basın güzelinden başlamak istiyorum öncelikle. Evet, dördüncü olan basın güzelimiz dört numaralı kızımız. Alkışlarınızla hemen öne alıyorum. Evet, ödülünü vermek üzere AK Parti Erdemli Belediye Başkan aday adayı Sayın Muzaffer Şahin abimizi alkışlarımızla buraya alıyoruz. Kendisinin bir altın ödülü var. Aynı zamanda Osmanoğlu Halıcılık'tan da bir halı var. Arkadaşlar yardımcı olursak sevinirim lütfen. Onu hemen takdim ediyorlar. Adnan Bey'le birlikte. Bu arada basınımız görüntüsünü, görüntülerini alırken ben diğer güzellerimizi hemen çağırıyorum. Anons etmek istiyorum.
Evet, basınımız hemen görüntüsünü alıyor. Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, üçüncü olan güzelimiz, bir numaralı kızımız. Alkışlarınızla bir numaralı kızımız üçüncü oldu. Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürümüz Kadir Çiftepala abimizi güzelimizin ödülünü vermek üzere davet ediyorum. Ziraat Odası'ndan bir altın ve Osmanoğlu Halıcılık'tan bir halı.
Canım girmeyin. Gözünü seveyim.
Evet, üçüncü olan güzelimizin ödülünü de takdim ettik. Hemen basınımız. Arkadaşlar meydanı daha doldurmayalım lütfen, rica ediyorum. Ürün yarışması ödülleri de olacak. Biraz geniş yer lazım. İkinci olan kızımız, dokuz numaralı yarışmacı kızımız ikinci olmuştur. Evet, ikinci olan kızımızın ödülünü de AK Parti Erdemli İlçe Başkanı Sayın Halit Çortul takdim edecekler. Ödülü Ziraat Odası'ndan bir altın ve Osmanoğlu Halıcılık'tan bir halı.
Biraz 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 geriden geriden. Şey, biraz biraz geri. Adnan Bey. Tamam. Sırtınız dönük olmasın. Sırtınız dön. Ya o halı.
Evet, hızlı bir şekilde hemen hediyelerin takdimini yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz konuklarımıza. Tabii ki kızımızı da tebrik ediyoruz. Evet, birincinin heyecanını yaşıyor tabii kızlarımız kim olacak diye. Evet, şimdi de birinciyi açıklıyorum. dokuzuncu Geleneksel Yayla Köyleri Yaş Sebze Meyve Kültür Festivali Domates Güzeli Yarışması birincisi on dört numaralı kızımız. Ödülünü vermek üzere AK Parti Mersin Milletvekili Profesör Doktor Nebi Bozkurt hocamı buraya davet ediyorum. Ödülünü takdim etmek üzere. Ödülü Ziraat Odası'ndan bir altın ve Osmanoğlu Halıcılık'tan bir halı.
Hocam sırtın geliyor hocam.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Lütfen biraz geriye açalım.
Hepsini bir araya alalım Adnan Bey.
Evet, hızlı bir şekilde ödül takdimini yapıyoruz. Bu arada e, köyler arası koşu yarışmasında dereceye giren arkadaşlarımız kendilerini biliyorlar.
Osman.
Zaten ben onları hemen buraya sahnenin önüne davet ediyorum.
Diğerlerini de al, diğerlerini de al.
Birinci Müşteba Gök, ikinci Fahri Akın Uzlar, üçüncü Mehmet Nalpara.
Diğer, diğer bir, iki, üçü de al.
Onları da takdim etmek istiyorum hemen. Evet, basınımıza hemen ödülü. Birlikte bir de toplu, evet, güzellerle birlikte bir toplu fotoğraf istiyoruz basınımız.
Tamam.
Dereceye giren arkadaşlarımızla birlikte o fotoğrafı da alalım. Daha sonra koşuda dereceye giren arkadaşlar. Şöyle alalım sizler lütfen. Gelenler. Evet arkadaşlar, meydanı biraz biraz rica ediyorum açalım. Teşekkür ediyoruz Sayın Hocama ve yarışmacılarımıza. Güçlü bir alkış istiyoruz. Kızlarımızı uğurlar, uğurluyoruz. Evet arkadaşları da meydanın biraz dışına doğru açıyoruz. Yani ben herhalde boşa konuşuyorum ama teşekkür ediyorum gösterdiğiniz anlayışa. Buradan gerçekten duygulanıyoruz. Sağ olun efendim. Heh? Evet, arkadan göremiyoruz diyorlar. Bakın bu da var. Bunu da lütfen rica ediyorum. Evet efendim, köyler arası koşu yarışmasında dereceye giren Müşteba Gök, Fahri Akın Uzlar ve Mehmet Nalpar arkadaşımız buradalar. Teşekkür ediyorum. Ödülünü, ödülünü vermek üzere. Evet efendim, şimdi buraya Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis Üyesi Mehmet Güner'i davet ediyorum. Üçüncünün ödülünü vermek üzere Mehmet Nalpara, Batı Sandal Köyü'nden. Evet, güçlü bir alkış alıyoruz. Tebrik ediyoruz. İkincinin gözünü seveyim. Mehmet'im sonra vereceğiz gülüm isimleri. Teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi de ikinci olan Fahri Akın Uzlar'ın ödülünü vermek üzere Erdemli Belediye Başkanımız Sayın Mükerrem Tollu'yu davet ediyorum. Ziraat Odası'ndan yüz T L para ödülü takdim edecekler. Koramçalı Köyü'nden Fahri Akın Uzlar'a.